Dostlar, herkese iyi akşamlar. Şu anda Pendik ve Kartal arasındayım. Görmüş olduğunuz gibi karşıda adalar var. Birçok insan merak ediyor benim nasıl formda kaldığımı, nasıl böyle daha diri, daha ne bileyim kendine emin göründüğümü merak eden insanlar var. Bunu soruyorlar. Şimdi ben onun cevabını vereceğim. Sevgili dostlar, ben normalde spor yaparken düz yolda yürümüyorum. Yürüdüğüm yolları şimdi sizlerle beraber yaşayacağım. Ben de aynı şekilde siz de göreceksiniz. Ben nasıl yürüyorum, nerelerde yürüdüğümü daha yakından göreceksiniz. Başlayalım mı? Evet sevgili dostlarım, buralar Pendik ve dediğimiz gibi şeyin yolları. Ne derler onu? Kartal arasındaki taşlar. Ben normal yollarda yürümüyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben daha çok böyle kayaların üzerinden atlayaraktan form yapıyorum. Form tutuyorum. Tabii bu biraz daha yorucu. Çünkü bütün kaslarınız bu şekilde çalışıyor. Ha, tehlikesi var mı? Görmüş olduğunuz gibi bu kayaların üzerinden atlamak tehlikeli. Eğer çok fazla tecrübeniz yoksa bu konuda tavsiye etmiyorum. Evet sevgili dostlar, ben bu şekilde spor yapıyorum. Sizlere de nasıl spor yaptığımı 48 yaşında bir adam olarak gösteriyorum. Tabii bu biraz kolay değil. İnsanı yoruyor. Oradan buraya atlamak zorundasınız. Tabii biraz nefes. Bayağıdan beri yaptığım için yoruldum. Evet sevgili dostlarım. Dediğimiz gibi bir tane uçak geliyor. Onu da göstermek istiyorum ama. Evet, şu anda geldi. Adaların karşısındayım. Bu şekilde ben spor yapıyorum. Bu düz yolda değil, bu kayaların üzerinde. Yani başarılabilen olursa hakikaten form tutmak için normal düz yolda yürümekten daha iyi. Böyle gördüğünüz gibi kayaların üzerinde atlayacaksınız veyahut da yürüyeceksiniz. Biz bayağıdan beri eski olduğumuz için <laughs> biraz da askerlikten kalma, biraz da işte çobanlık dönemlerimizden kalma çok fazla düz yerleri sevmiyorum yani. Evet.
Birçok insan için bu çok tehlikeli. Çünkü bir hatanız sizi taşlardan düşürebilir. Ve dediğim gibi müthiş derecede yara alabilirsiniz. Dediğimiz gibi bizim bu konuda biraz daha tecrübeliyiz. Aman dikkat edin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu kayaları teker teker atlıyoruz. Zaman zaman yoruldukça tabi mola veriyoruz. Denizin güzelliklerini biraz gösterelim. Evet, buradan adalar falan. İnsanların balık tuttuğu yerler buralar. Hakikaten hava soğukmuş. Burada hissettik. Evet. Şimdi buradan karşı atlayacağım. Bunu da sizin gözetiminizde yapacağım. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Hoppa. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çok tehlikeli gerçekten. O yüzden çok dikkatli davranmak zorundasınız. Bir hata sizi götürebilir. Mesele bu. Evet, yoruldukça zaman zaman bu şekilde dinleniyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Tamam, ben her karışını sizle biraz beraber hem telefonu tutup hem yürüyüş yapmak, böyle yerlerden atlamak zor. O yüzden biraz bu işe biraz hızlandık şimdi. Tempoyu yükselttik. Evet. Biraz. Valla yağ yakma konusuna gelince iyi bir şekilde yağ yakıyorsunuz. Evet. Sanıyorum nasıl spor yaptığımı öğrenmiş oldunuz. İşte ben normal insanlar gibi düz değil bu kayalıklarda yürüyorum. Şöyle Pendik Sahil Kartal'a doğru giden taraf. Evet. Yazın da adalar iyi olur. Evet. Teşekkürler sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için. Ben biraz daha bu kayalarda keklik gibi sekmeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi ediyorum da. Hop. Şimdi bu kayayla buradan şu kayanın üzerine, küçük değil büyüğün üzerine atlayacağım. Hazır mısınız hep beraber? 1, 2, 3, hoppa. Evet. <laughs> Hakikaten vücudumun her tarafı terledi kısa bir sürede. Eminim, emin olun. Çok fazla efor kaybediyorsunuz. Kolay değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Gördüğünüz gibi artık müsaadenizle burada keseceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Sabiha Gökçen'e inen uçaklarda böyle bu taraftan gelmeye devam ediyor. Hoşça kalın, iyi akşamlar.